Bir sigara içebilir miyim? Yakar mısın?
9 lira senin anlayacağın.
Ama tartmadınız ki.
Benim elimin hassasiyetli eczacı terazisinde yoktur.
Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'ın neredeyse bütün bir ömrü paylaştığı Rüçhan Adlı ile yaşadıkları büyük aşk hala dillerde. İşte tüm engellere rağmen yıkılmayan o güzel aşkın hikayesi. Duayen oyuncu Türkan Şoray halen gönüllerin sultanı. Arkadaşının peşine takılıp gittiği bir sette başrol oyuncusu olmasını sağlayan star ışığından da hala gözümüzü alamıyoruz.
Anan güzel mi senin?
Hayır.
Çüş be! Ne zannettin ulan sen bizi?
Sultanı genelde filmleriyle hatırlasak da neredeyse ömrü boyunca süren bir büyük aşk öyküsü de var. İş adamı Rüçhan Adlı neredeyse tüm sinema kariyeri boyunca Türkan Şoray'a eşlik eden ve meşhur kanunlar sayesinde ona sultan karizmasını kazandıran isim. Ancak Türkan Şoray tüm ömrünü geçirdiği bu isme biyografisinde bir sayfa bile ayırmadı. İşte Sultan'ın büyük aşk öyküsü. Türkan Şoray ve Rüçhan Adlı 1962'de tanıştı. Şoray o dönem yeni yeni tanınan 17 yaşında bir oyuncuydu.
Merak edecekler beni, sizin yüzünüzden laf işiteceğim.
Kabul mü?
Galatasaray'ın as başkanı olan iş adamı Rüçhan Adlı, hayran olduğu Şoray'ın film setine gitti. Birbirlerinden hoşlanan ikilinin ilişkisi Adlı'nın şoförünün çöp çatanlığıyla başladı. Çift, şoförün vasıtasıyla çıktıkları ilk buluşmadan sonra da 23 yıl boyunca ayrılmadı. Aslında önlerinde büyük engeller vardı. Rüçhan Adlı 40, Türkan Şoray 17 yaşındaydı. Yetmezmiş gibi Rüçhan Adlı evliydi. Şoray'ın annesi itiraz etti. Adlı'nın eşi boşanmaya yanaşmadı. Ama çılgın aşıklar bunları hiç umursamadı. Rüçhan Adlı birlikte yaşadığı Türkan Şoray'a her gün sevda mektupları yazar, mektuplara da hep Sultan diye başlarmış. Peri Sultan, bugün Mayıs 1. Çiçekler güneşten mahrum ve mahzun. Yalnız 11 lale senin ışığında mesut yaşayacak ve mesut olacaktır. Seni öperim. Türkan Şoray ise Adlı'ya olan aşkını anlatırken çığ gibi demekten kaçınıyor. Çünkü çığın bir süre sonra eriyip yok olacağını düşünüyor. Meşhur Türkan Şoray kanunları da yine Rüçhan Adlı'nın eseri. Adlı, Türkan Şoray'ın kendini koruyabilmesi için bazı kurallar koymasını öneriyor. Ve Türkan Şoray öpüşmez. Türkan Şoray'ın adı en başta ve tek yazılacaktır gibi bugün Şoray'a bile tuhaf gelen meşhur kurallar böyle doğuyor.
Türkan Şoray ve Rüçhan Adlı'nın büyük aşkı tam 23 sene sürdü. Adlı'nın bu sürede hala evli olması bile onları engellemedi. Ancak Şoray, kızının babası Cihan Ünal'a aşık olunca aşk bitti. Cihan Ünal'la evliliği sadece 3 yıl süren Şoray, boşandıktan sonra Adlı ile oturdukları villaya geri döndü. Ölene kadar ikamet anlaşması yapan ikili, kendi katlarında yaşamaya devam etti. Adlı'nın aşkı ise son nefesine kadar sürdü. Son röportajında hala benim yaşantım boyunca onun kadar hiç kimse sevmedi. Onu da benim kadar kimse sevemez diyordu. Ancak Şoray son yazdığı biyografisinde Adlı'dan bahsetmekten kaçındı.